Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Ekranda Turkcell T ellileri görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki Turkcell T elliyi mi inceleyeceğim? Bir yıl oldu Turkcell T altmış çıktı. Hayır. Ee, internette kıyaslaması arayıp bir türlü bulamadığım bir kıyaslama sizlere yapacağım. Biliyoruz ki Vodafone'da, Turkcell'de yani bu iki operatör çok güzel işler başarıyor. Ve şunu aktarmak istiyorum sizlere. Her ne kadar ikisinin de ayrı durduğu noktalar, ayrı becerileri varsa da bu iki operatörün de bir takım cihazlar çıkarmasına engel olamıyor. Bugün sizlerle birlikte Vodafone Smart dört Power ile Turkcell T elliyi kıyaslıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abone olmayı olunuz lütfen rica ederiz. Evet, ben sekiz dokuz tane kriter hazırladım kafamda şu an an itibariyle. Bunlara bir bakacağız. Ee, en başta kamerayı koydum. Kamera biliyorsunuz önemli bir e, aktivite. Arkadaşlar Turkcell T elli'de on üç megapiksellik kamera varken bu Vodafone Smart dört Power'da beş megapiksel. Megapikselin bir önemi yoktur. Ama bu şu anlama geliyor. E, megapikselin bir önemi olmasa bile siz o fotoğrafları dörde üç ya da on altıya dokuz çekeceksiniz. Ve bu netlik meselesi de sizin canınızı sıkabilir. Yani on üç megapiksel kamera hem netlik açısından hem de görüntü açısından daha iyi. Ha bunun dışında dersen megapikselin ne kadar önemi var? Pek fazla bir önemi yok. Bu arada şundan söylemem gerekiyor. Ee, on üç megapiksellik kamera Turkcell T elli'deki bin seksen p çekiyor. Vodafone Smart dört Power'daki de bin seksen p çekiyor. Ee, bunu belirtmiş olalım. İkisi de bin seksen p çekiyor. Bunu belirteyim ama Turkcell T elli her zaman kamera konusunda Vodafone Smart dört Power'ı geçecek. Çünkü kamerayı daha iyi yapabilirlerdi. Fiyatı ucuz tutalım diye işi daha çok batırmışlar. İkinci kriterimiz olan ekrana geldik. Turkcell T elli'deki ekran yedi yüz yirmi çarpı bin iki yüz seksen çözünürlüğünde H D, H D bir ekrana sahip. Vodafone Smart dört Power'daki beş yüz kırka dokuz yüz altmış piksellik bir ekrana sahip.
İkisi de beş inç. beş inçlik ekran, ekrana sahipler. E, navigasyon tuşlarına baktığımız zaman Turkcell'inki ekranın üstüne yerleştirilmiş. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Vodafone Smart dört Power'ınki ise ekranın altına yerleştirilmiş. Bu bir avantaj. Ama ekran konusunda Turkcell T elli'nin bir adım önde olduğunu şimdiden söylemem gerekiyor. Ee, ama şu navigasyon tuşları bakımından da Vodafone Smart dört Power'ın Turkcell'den bir adım önde olduğunu söyleyeceğiz ama sizin için ekran önem meselesi ise kesinlikle Turkcell T elli derim. yüz lira daha fazlasını vererek daha iyisini alabilirsiniz. Üçüncü olarak ön kameralarına gelelim. Turkcell T elli'de iki megapiksellik ön kamera varken, yani bir nokta sekiz megapiksel ama biz iki megapiksel diyelim gitsin. iki megapiksel ön kamera varken bu Vodafone Smart dört Power'da V G A oluyor. Bu da ne anlama geliyor? Biz Turkcell T elli'de ön kamerayla yedi yüz yirmi p video çekecekken Vodafone Smart dört Power'da dört yüz seksen p'ye kadar çekebiliyoruz. Ön kamerada Turkcell T elli'yi hiçbir şekilde kötüleyemiyorum. Vodafone Smart dört Power'ın da ön kamerada geride olduğunu, seviyesinin çok arkasında kaldığını söyleyebiliriz. Aslında Turkcell T elli de pek fazla ileride kalmıyor ama o da görüntü kalitesi olarak ileride. Onu belirteyim. Üçüncü kriterimiz e, internet performansı. Ay, internet performansı nereden çıktı yahu? Üçüncü kriterimiz oyun performansı sayın seyirciler. Oyun performansına baktığımız zaman da grafik yongasına dönecek olursak Turkcell T elli'de Qualcomm'un Adreno üç yüz beş G P U'su bulunuyor. Vodafone Smart dört Power'da ise Mali T dört yüz grafik yongası bulunuyor. Şimdi ekran çözünürlüğüne baktığınız zaman Vodafone Smart dört Power'ın grafik yongası yeterli seviyede. Turkcell'inki de çok yeterli seviyede. Çok iş görüyor. Asphalt sekizi falan oynatıyor rahatlıkla hiç, hiç takılmadan. Şunu bu şekilde aktarmak istiyorum. F P S düşüklüğü yaşarsınız Vodafone Smart dört Power'da. Frame per second'lık düşüşü yaşarsınız. Bu da ne anlama geliyor? Sizin ileriki zamanlarda çıkacak oyunları böyle tam anlamıyla oynayamayacağınız anlamına geliyor. Bu da sizi oldukça rahatsız edebilir. Onun dışında Vodafone Smart dört Power şu anki oyunları rahatlıkla kaldırabilecek düzeye sahip. Ama siz grafik yongasını yükselttiğinizde o oyunların aşırı derece kasacağını söyleyebiliriz. Turkcell T elli'ye geçelim. Turkcell T elli yüksek grafik ayarlarında Hafif bile takılsa, ta-, hafif takılmalarda olsa rahat bir şekilde oynatıyor ama Turkcell T elli'de bir iki yıl sonraki çıkacak oyunları, iki yıl sonra diyelim. iki yıl sonraki ya bir buçuk iki yıl sonraki çıkacak oyunları Turkcell T elli'nin de kaldıramayacağını söyleyebilirim. Çünkü bir buçuk iki yıl sonra şu anki giriş seviyeleri, giriş seviyesi bile olmayacak. Ee, daha önce kriterimiz olan hız performansına geçecek olursak testlere göre konuşmayalım. Çünkü testler gerçekten yalancı arkadaşlar. Normalde e, testlere göre Vodafone Smart dört Power bir iki bin puan daha ileride kalıyor ama şunu açık olarak belirtmek isterim. Hızla Vodafone Smart dört Power'da Turkcell T elli'de iyi. Ama hangisi daha iyi diye soracak olursanız teknik özelliklerine bakalım ve gelin bu kararı birlikte verelim. Turkcell T ellinin özelliklerinden başlayacak olursak bir nokta iki gigahertzlik dört çekirdekli Qualcomm Snapdragon dört yüz Cortex A yedi çekirdeklerine sahip işlemcisi yer alıyor. bir gigabayt RAM, on altı gigabayt artırılamayan dahili hafıza, iki megapiksel ön, on üç megapiksel arka kamera. Vodafone Smart dört Power'ın özelliklerine baktığımızda, bu arada bunlar ee, ben hızla ilgili olan özellikleri anlatıyorum şu anda. Hepsini anlatmıyorum, onu belirteyim. bir gigabayt RAM, dört gigabayt, otuz iki gigabayta kadar arttırılabilir. on altı gigabayt hediyeli hafıza, beş inç ekran, dediğim gibi beş yüz kırka dokuz yüz altmış, beş megapiksel arka, V G, V G A'de bir ön kamerası var. bir nokta üç gigahertzlik MediaTek M T işlemcisi var. Mali T dört yüz grafik yongasının da olduğunu belirtelim. Turkcell T'de de Adreno üç yüz beş var zaten. Hız testlerine güvenmeyin. Şimdi ben size şunu aktarayım. Bu iki cihaz birbirlerinden iddialı özelliklerle geliyor. Turkcell T L'de N F C'yi e, duymadım ben ama Vodafone Smart dört Power'da N F C varmış. Yani var daha doğrusu. <coughs> Bu Turkcell T L'nin Vodafone'a göre bir dezavantajı. Onu söyleyeyim. Ama zaten N F C ülkemizde çok yaygın olmadığı için herkes Bluetooth'a meraklı çünkü. Onu boş verelim. Boş verebiliriz yani şimdilik. Bu bir ek olarak şunu da söylemem gerekiyor.
Turkcell T elli yazılım bakımından da güncelleniyor. Vodafone Smart dört Power ile ilgili güncelleme haberlerini ben hiç almadım. Yönetim olarak zaten Turkcell Z T E, Vodafone ise Vestel. Bu şimdi benim size söyleyebileceğim Turkcell T elliye göre Vodafone Smart dört Power'ın dezavantajına baktığımız zaman grafik yongası, grafik yongası bir dezavantaj. Evet, tamam. Günümüzde grafik yongası çok lazım, bunu biliyoruz. Giriş seviyesi grafik yongaları var. Bunlar da gene yedi yüz yirmi p'yi falan bırakabilecek, görebilecek grafik yongaları, yongaları, yongaları. Buna da okey. Sen gelip de Mali dört yüz grafik yongasını giriş seviyesi bir telefona, altı yüz T L'lik bir telefona koyarsan olacağı budur. Bana göre Vodafone Smart dört Power'ın eksilerinden birisi Mali dört yüz. Turkcell'e göre eksisi de dediğim gibi Turkcell'in eksisi de N F C. Bunun dışında size söylemem gereken hızla ilgili konuşalım şimdi. Şimdi, şimdi Turkcell T elli mesela Android dört nokta dört ile çalışıyor. Vodafone Smart dört Power Android dört nokta dört ile çalışıyor. İkisi de birbirinden iddialı cihazlarken Turkcell T ellinin işlemcisi, işlemci çekirdeği ve frekansı daha iyi. Tamam, frekansı sıfır nokta bir gigahertz düşük olabilir ama onu zaten sizin hissetmeniz imkansız. Bunu belirteyim. Yani bana göre Turkcell T elli daha hızlı, daha tutulabilir, daha ince. Çünkü Vodafone Smart dört Power çok kalın. Daha ince. Ve sonuç olarak ben şunu gördüm burada. Vodafone Smart dört Power'ı da beş yüz doksan dokuz Türk Lirasılık bir fiyatı e, hak ettiğini gördüğüm söylenemez. Hak ettiği, hak etmediğini gördüm açıkçası. Ve bu da şu anlama geliyor ki dört yüz doksan dokuz liraya Vodafone Smart dört Power alınır. Ama beş yüz doksan dokuz liraya Vodafone Smart dört Power'ın alınır ama verdiğiniz para bir süre sonra çöp olur. altı yüz doksan dokuz T L'ye Turkcell T elli fiyatına göre uygun. Ama bir beş yüz lira daha indirilerek beş yüz doksan dokuz T L'ye de alınabilir. altı yüz doksan dokuz T L Turkcell T elli için bir sınır. Bunu da aktardıktan sonra Burada biraz sıra tutuyor gibi olabilirim. Ama Vodafone'u da seviyorum yani. Ama Turkcell'i Vodafone'dan daha çok sevdiğimi belirteyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğim bir şey var. Eğer sizin cebinizde iki yüz elli ile beş yüz T L arası, yani üç yüz ile altı yüz T L arası bütçe varsa Vodafone Smart dört Power bu bütçede size çok güzel uyuyor. Derseniz benim dört yüz ile yedi yüz T L aralarında bütçem var. sekiz yüz T L aralarında bütçem var. yedi yüz varsa Turkcell T elliyi alabilirsiniz. sekiz yüz varsa üzerine bir yüz daha koyarsınız, yani iki yüz daha koyarsınız. Yere, yere çıkan Turkcell T altmış alın. Derseniz iki yüz lira biriktirme gibi bir durumum yok. Turkcell T elliyi şu an alabilirsiniz. Bu arada şunun altını çizeyim. Her iki cihazda yüksek grafikli oyunlarda kastığını söyledik. Bunun için oyunları yüksek grafiklere direkt olarak çalıştırmanızı önermiyorum. Bunu da belirttikten sonra benim videolarımı beğenin, kanalıma abone olun ve sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.